Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Usta, Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bölümüne karşı kısa Skywars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Bugün konumuz arkadaşlar, yani challenge'ımız hızlı yol yapmak yasak. Bildiğiniz hani önümüze blok koyarak gitmeyeceğiz abicim. Çok farklı bir planlarım var abicim. Yani çok farklı planlar ne diyorum abicim ben? Ne yapıyorum ben? Niye sürekli abicim diyorum şu an? Hoppa, şunu biz bir yer değiştirelim, tamamları alalım. Yani şöyle yol yapmak yasak arkadaşlar. Şöyle yol yapmak yasak. Böyle eğilerek gideceğiz abicim. O da gerçekten zor olacağına inanıyorum. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri arkadaşlar yaparsanız gerçekten çok sevinmiş olursunuz abicim. Ben çok fazla abicim dedim. Çok fazla abi dedim. Abi çekiyorum vallahi şu an. Çok saçma oldu gerçekten. Hoppala, tamamdır. Bu videoyu kesinlikle 5. çekişim değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hoppala, kesinlikle bu videoyu 5. kez çekmiyorum şu an. Kesinlikle şu an kanser olmama rağmen kalmadı. Ne? Abi aşağı. Anladım abi. Ya bu adam benim içimden geçecek. Çok eminim bu adam benim içimden geçecek usta. Oo. Dostum seni sevdim gerçekten. Hoppala. Lan. Birisi ban yedi. Ve ben nerede, nasıl öldüm oğlum orada? <laughs> Ne oluyor bir saniye? Ne oluyor? O nasıl ban oğlum? Birisi ban yedi şurada. İşte hile açtığı için ban yedi. Oo. Cubecraft coşturdu abicim. Herhalde o eldeydi. Yani ban yiyorsunuz abicim. Ban yiyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden hile açmayın arkadaşlar. Hile kötü bir şeydir. Sakın hile açmayın. Oo abicim, adam gözümüzün önünde ban yedi. Orada ben düştüm. O nasıl bir sahneydi abi öyle? Gerçekten çok tuhaf sahnelerden bir tanesiydi abi. Yine yanlış seti aldım. Abi ben bu adam aslında şöyle gitsem aşırı efsane olacak da. Böyle yavaş yavaş gittiğim için çok sıkıntıya düşebilirim. Yok abi. Abi hayır abi. Hayır. Sen bir atla buraya bak. Sen buraya bir atla. Atla atla gel atla. Şunu ben bir atayım şuradan. Hı hı. Şunu da atayım ben şuradan. Hı hı. Arkamdan da kimse gelmesin. Sen geleceksen gel usta. Ben hiçbir şey demiyorum sadece sana. Vallahi geleceksen atla gel. Hoppala. Sen gelmeyecek gibisin. Kankim sen bana alsan istersen alırsın ya. Yol yap şuraya gel abi, sen ne uğraştırdın be. Aa bak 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 bak. Hadi görüşürüz abi. Hadi görüşürüz abi. <laughs> Hoppala, o adam da gitti arkadaşlar vallahi ne diyeceğiz. Çok fazla kaçırmıştı zaten. Şimdi şunları da şöyle alalım. Videonun konusu bu arkadaşlar. Zaten MCP fark etsiz ben kendi tam eğilip şeye koymuyorum arkadaşlar. Çünkü öyle yaparsam yine aşağı atıyor. O yüzden MCP buna göre uygun bir şey değil abi. Hoppa, ben ne yapıyorum abi? Yanlış yaptım ben. Abicim bir saniye dur. Abi adam kendini şu an cidden savunma altına aldı. Çok ciddi ciddi ya.
Usta bir saniye, benim okum varmış. Ya dostum bana neden vuruyorsun? Beni sal. Abi sen bir gitsene. Sen şuradan bir gitsene bak. Sen bir gitsen. Sen bir gitsen. Adam abi hayır. Ya bu adam cidden beni ne kadar kanser etti ya böyle. Abi adam aşağı düşmedi. Abi adam aşağı düşmedi. Abi adam aşağı düşmedi. Vallahi adam aşağı düşmedi hala. Adam hala ölmedi ve aşağıda düşmüyor. Aldı adam beni abi. O adam beni çok rahat aldı şu an. Adamın acaba kaç kalbi var abi? Çok merak ediyorum ya. Adam birincisi aşağı düşmedi abi. Gerçekten saçmaydı. Tamam, sakin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Sakin olmamız gerekiyor. Şimdi rahatça oyunumuzu oynayabiliriz. Abi birisi overpowered vermiş abicim. Hoppala şunu şöyle aldık biz. Tamamdır abicim. Şimdi şuralardan biz envanterimizi yine bir derleyebiliriz şöyle. Şöyle şunlardan da şunları bir alalım abi. Hoppala şunu şuradan alalım. Şunu da şöyle, bunu da böyle, bunu da böyle. Tamamdır usta. Gerçekten şu an aşırı efsane bir envanterim var. Sadece şu ikisi eksik. Bu ikisi de geldi abi. Yanına da ödül verdiler bize. Mis. Hoppala bunu da giyeyim. Bunu da giyeyim. Tamamdır, elmas sette olduk. Şimdi benim baltam olduğuna göre o kazmam keşke olsaymış, şu kazmadan böyle yol böyle koyamıyorum arkadaşlar. Arkaya koyuyor, anlamışsınızdır siz. Sonra beni aşağı atıyor. Onu yani deneyemem bile çünkü beni sürekli öldürüyor. Abi şunu şöyle yaptım, tamamdır. Abi sen ölmeyeceksin değil mi? Sen ölmeyeceksin. Tamam, ben kaçıyorum. Ben artık her şeyden kaçar oldum. Abi oha! O nasıl bir boostlamaktır? Ha tutundum. Tutunamadım mantığı yaptım abi orada. Adam güzel boostladı gerçekten. Orada bana iyi aşağı attı. Ama ben herkesten kaçar oldum arkadaşlar. Vallahi ben iyice bu PvP'yi bırakır oldum. Vallahi ne diyeceğim artık. Hoppala şunları da şöyle halledelim. Lütfen artık zor item vermeyin ha. Tamam dostum, sakin sakin sakin. Şimdi şunları da şöyle alacağız. Abi ve gelmezsen gelme, sanki sana kaldım ben. Hızlı yol yapma olsaydı bu yandaki adama hızlıca yol yapacaktım. Tabi yapma olmadığı için şu an yapamıyorum arkadaşlar. Aha gidecek ortaya. Abi ben seni her türlü öldüreceğim biliyorsun değil mi buna? Aynen abi. Hoppala şimdi şöyle şöyle. Şöyle. Beni fark etmesin aman. Abi sen de gittin. Abi sen de gittin. Hadi görüşürüz abi. Abi hadi bakalım görüşürüz. Hoppala ben şu an aşırı karaktersiz. <laughs> Abi herkesi arkalıyorum şu an. Tamamdır şimdi sen de git, sen de git. Size gerek yokmuş abi o kadar da. Arkalamak normal bir şey abicim. Ha sonuçta ben geliyorum dostluğum diye haber vermeyeceğim için çok normal bir şey. Kankim benim setim aslında o kadar da güzel bir şeyim yok. Benim bandolonum yok da bana bandolon lazım. Bana bandolon versene.
Abi şöyle şöyle. Senin yanına atlarsan beni büyük ihtimalle içimden geçeceğin için. Oradaki adam da beni görmesin. Aman o da beni çok sıkıntıya düşürür. Hoppala hadi bakalım. Hadi bakalım aşağı düş. Aşağı düşmedi, aşağı düşmedi. Bana çok iyi vurdu abi geçerdim. Gerçekten bana çok iyi geçirdi. <laughs> Abi kaç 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 kaç. Usta benim kurtulmam lazım bundan. Usta benim bundan kurtulmam lazım. Şunu da bir yiyeyim rahatça. Tamamdır kankim. Tamamdır kankim. Benim içimden geçtin sen gerçekten. Bunu öğrendik. Şimdi kesinlik bir diyor abi. Şunu şöyle kıralım. Tamamdır. Usta sen yanımdasın. Sen de benimle aynı troll yapacaksın. Seninle anlaşabiliriz bak. Bak seninle anlaşabiliriz bak. Abi neden? Neden yapıyorsun bunu bana? Abi buradan da gelmesinler. Tamam arkadaşlar bunlar atışsın burada. Ben de şuradan şunu kırayım çaktırmadan. Oo orada Curcun Usta. Orası Curcun Usta. Benim gerçekten şöyle pantolona ihtiyacım vardı artık. Tamamdır abi yeter artık. Gel dostum senin canın azdır diye düşünüyorum. Sana güzelinden bir clean up yapacağım ben. Sana güzelinden bir clean up. Aa, bak yaptım şu an. Bak bak bak. Oo yaptım. Oo tebrik ederim kardeşim. Tebrik ederim. Bilgisayarım ver ve MCP oynuyorsun. Tebrik ederim. Hoppala tamamdır. Şimdi sakiniz abicim. Böyle de oynayacağız. İşte olay buydu arkadaşlar. Yani, buydu. Hızlı yol yapmayacağız abicim. Ya gerçekten oyunlar aşırı tuhaf sürüyor abi. Gerçekten aşırı tuhaf sürüyor oyunlar. Hoppala tamamdır usta tamamdır. Oo az kaldı. Bu da bitecek. Bakalım bunda ben troll yapmaya uğraşacağım birazcık. Yapabilir mi inşallah? Ne diyeyim abicim? Şöyle şunları alacağız. Şunu da şöyle aldım. Tamamdır. Şunu da böyle kıralım abicim. Aman kıralım değil açalım. Hı hı. Tamam. Aynen. Şimdi şu chestplate'i de şöyle değiştirelim. Şunu da atalım abi. Tamamdır gelin şimdi. Şimdi gelin. Şimdi gelebilirsiniz. Abi bu ne? Hadi bakalım görüşürüz. Hadi bakalım görüşürüz. O kadar vahşi oynamaz senin suçunda abi. Abi kendi ben sana gelsene. Sen bana bir gelsene sen. Abi sana troll yapamadım ben. Abi sana. Abi yuh. Sen zıplayarak nasıl vuruyorsun? Tamam abi Windows 10. Abi anladık Windows 10. Usta tebrik ediyorum seni. Evet. Hoppala şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır abi. En yüksek nereye çıkabilirsek arkadaşlar artık. Vallahi olay bundan sonra bu ibaret abi. 4 kişi beni nasıl da sıkıştırdılar ya. Ya görüyorsunuz abicim anlatmaya gerek yok. Zaten tüm setimiz falan her şeyimiz var. Bizim gerçekten şu an biz çok iyiyiz şahsen. Bloğumuz da çok var. Ölümüne düştü. Usta bu nasıl bir açıklamadır? Şimdi bundan sonra hep tahta ile itibaren. Bu kadar yeter diyor abi oyun. Bu oyun bu kadar yeter diyor artık. Şurada şöyle halledeceğim. Ve çok ideal oldu abi. Yukarıdan düştüğümüz zaman öleceğiz büyük ihtimalle. Ama o yüzden düşmememiz gerekiyor. Evet bu kadar bugün de kadar. 3 kişi kalmış. Birisi şu aşağıda büyük ihtimalle gelecek.
Abi birisi buradaydı. Nerede o? F5 geçebilsem yapacağım ama maalesef ki bakamıyorum abi şu an. İnşallah karşı diğer kişi beni tutturmaz şuradaki. Evet, burada bir kişi görmüyorum şu an. Peki ya sen neredesin? Sen de gittin abi. Abi ben aşağı ineceğim o zaman. Yapacak çare yok. Ben aşağı ineceğim abi. Ve evet. Oyuncu azalıyor. Sadece 2 kişi var. Abi hoppala. Hayır. Of of of. Gidiyorduk az daha. Az daha gidiyorduk valla. Usta şimdi çok iyiyiz. Oha, bu Golden Apple birazcık saçma kalp doldurmuyor mu? Atlayacağız buradan çünkü fazla kanser olma. Ölüyormuşuz buradan atlayınca. Neyse arkadaşlar, valla bugün de korusun. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.